Sen de kimsin ya? Şu anda bir rüyadasın. Uyanmaya çalış. Yoksa bir daha uyanamayabilirsin. Benim tuvalete gitmem lazım. Delirmek üzereyim. Ne oluyor ya bu evde? O kim? Ben kimim o zaman ya? Dur bir o saniye. Benim odam nerede? Ben bir odama gideceğim. Bakalım orada kim var? Umarım bir sürprizle karşılaşmam. Sen de kimsin ya? Ne oldu baba? Niye kimsin diyorsun ki? Kendi oğlunu tanıyacak kadar. Her neyse. Bıktım, bıktım. Sakinleşeceğim ama seni de öldürmeyeceğim. Allah'ım ya. Bana baba dedi. Ne ara baba oldum ben? Ne ara? Tamam baba, kızma. Fazla bilgisayar oynamayacağım. Gerçi senin de oynamaman gerek. Bir gelsen ya yanıma. Sana önemli bir şey söyleyeceğim. Gelirim baba, sıkıntı yok. Yeter ki sen çağır. Şimdi sen benim oğlumsun, değil mi? Ee, evet baba. Ne oldu ki? Peki, hiç bunun tadına baktın mı? Ben kimsenin babası değilim. Anne, baba bana vurdu anne. Baba bana vurdu, neden vurdu bana ya? <laughs> Ben gidiyorum, tamam mı? Annemle seni baş başa bırakıyorum. Oğlum, ben light erkek miyim lan da anandan korkacağım? He? <laughs> Şuna bak ya. Oğlum ben on dört yaşındayken bir tane kadının çocuğu geldi, bana bulaştı. Sonra anasını çağırdı çocuk. Ben de gittim karıyı da dövdüm, çocuğunu da dövdüm. Babası geldi, ona gücüm yetmedi tabi. Ama senin gibi ağlamıştım. O zaman erkek olmayı öğrendim aslanım. Sen ne ağlayacaksın? Anne, baba bana vurdu. Bak kızarıklığı görüyor musun bak. Nasıl vurdu aşağılık adam. Ulan o babanı yaşatmayacağım lan. Nasıl vurar lan sana? Lan ben daha vurmaya kıyamıyorum. Erkek gücüyle kız gücü bir olmaz tabi. Neye bakıyorsun sen öyle be? Sen gelsene bir buraya. Hadi. Uzak dur benden pis cadı. Hı, ha, ne olmuş be? La bilgisayar karşısında uyumuşum la. Oğlum ben daha yirmi beş yaşındayım, ne oluyor? Hay ben bari uyuyayım bari ya. Bari ben de uyuyup gitmeden de siz bari bir like atın ya. Ulan bir şey söyleyeyim mi? Güzeldi ya. Hakikaten güzeldi ya. Yok kadın değil. Şimdi koyacağım video. Sanırım siz şey zannettiniz. Bunları arkadan konuşturduğumu. Hayır. Bunları ben konuşturmuyorum. Yani konuşturuyorum da başkasının videosu değil. Hepsi benim emeğim. Gerçekten.
Eğer inanmıyorsanız yorumlara nasıl yapıyorsun de. Ve ben de hepsini videoda açık açık söyleyeceğim. Yani söylemeyeceğim. Sesimi çıkarmak istemiyorum. Şimdi umarım abone olursu olmasınız da bana ne be.